Şaban ayında kılınacak namazlar. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, mübarek Şaban-ı Şerif'te kılınacak namazlar, bu üç ayların ikincisi olan, Peygamberimizin ayı olan Şaban-ı Şerif kardeşler, çokça salavat getirmek bir kere, çok en başta bunu söyleyeyim, yani namazları anlatacağım ama bu ayda yapılacak en güzel şey her gün hiç olmazsa yüz tane salavat Peygamberimize. Her gün yüz salavat hocam. Ondan sonra yüz istiğfar, yüz kulhuallahu ahad. Her gün teheccüd namazı çok kılalım bak Şaban-ı Şerif'te. Teheccüd namazının kardeşlerim sevabı çok. Sevabı hudutsuz biliyorsun. Teheccüd namazı muazzam bir şey. Ya günahları mum gibi eritir diyor ya teheccüd namazı için. Tesbih namazları kılalım. Tesbih namazı. Peygamber Efendimiz amcası İbn Abbas'tan rivayet. Ona dedi ki ey amca, sana bir namaz öğreteyim ki onu kıldığın zaman günahın evveli ahiri, küçüğü büyüğü bilerek veya hataen işlenli, işlenmiş hepsini Allah-u Teala affeder diyor. Bu namaz tesbih namazıdır diyor. Bunu her gün kıl. Her gün kılamazsan haftada bir kıl. Onu yapamazsan ayda bir kıl. Onu yapamazsan yılda bir kıl. Onu da yapamazsan ömründe bir defa kıl dediği tesbih namazı. Şaban-ı Şerif'te hiç değilse bir tane tesbih namazı kılalım hocam. Bir tane cuma gecesi şöyle serin seccadeyi bir tesbih namazı kılın. Her gece kalkamazsan da pazartesi perşembeleri ıskalama, teheccüd namazına kalkmaya gayret et. Varsa kaza namazın işte fırsat üç aylar. Kaza namazlarını kılın hocam. Şaban ayı şerefli, ulvi, berate erdirici, ilahi ihsanlara kavuşturucu, müminlere rahmet, kafirlere gazap olan, ilahi nura nail eden bir aydır. Bu ayın Şaban-ı Şerif'in birinci gecesi bakın. Birinci rekatta bir Fatiha, Zammi sure olarak üç Ayetül Kürsi okuyarak tesbih namazı var. Tesbih namazı kardeşlerim. Birinci rekatta, her rekatta daha doğrusu dört rekat tane tesbih namazı. Elham'dan sonra üç tane Ayetül Kürsi okuyarak tesbih namazı. Tesbih namazında üç yüz tane Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu tesbihi okuyoruz biliyorsun. Tesbih namazını tabi dua kitaplarından filan bakabilirsin. Her yerde yazar. Tesbih namazı nasıl kılınır?
Tekbir alıyorsun, niyet edip el bağlıyorsun. Sübhaneke'den sonra elhamdan önce hemen on beş tane bu tesbihi okuyorsun. Sübhaneke'yi okuyup peşine on beş tane Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Sonra elhamı okuyorsun. Zamm-ı sure okuyorsun. on tane Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rüküye gidiyorsun on tane Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rüküden doğruluyorsun on tane. Secdeye gidiyorsun on tane. İki secde arası celsede on tane. İkinci secdede on tane. Ne etti? yetmiş beş tane etti. Birinci rekatı kıldın. Allahu Ekber dedin, kalktın ayağa. Önce on beş tane. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. on beş tane kardeşlerim okudun. Sonra Elham'ı okuyorsun. Sure okuyorsun on tane. Rükûda on tane. Doğruldun on tane. Secdede on tane. Ara secde, secde arasında on tane. İkinci secdede on tane. yetmiş beş daha etti. yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş beş, dört rekatta üç yüz. Bu şekilde kardeşlerim. Bu özellikle zammi sure olarak üç ayetül kürsiyi okumak kardeşlerim çok önemli. İnşallah tevbe için, günahlardan kurtulmak için muazzam derecede fırsat. Bunu ben yapmanızı nacizane tavsiye ederim. Bizim hocamız bunun çok üzerinde dururdu ya. Hakikaten yani öyle böyle değil. Çok ehemmiyet verirdi bu Şaban-ı Şerif'te tesbih namazına. Ben de size tavsiye ediyorum kardeşlerim. İnşallah. on dördüncü geceyi on beşe bağlayan gece Berat Kandili. Berat gecesinde de biliyorsun yüz rekat namaz var. Hayır namazı. Peygamber Efendimiz buyurdular ki aleyhissalatü vesselam, her kim bu gece yüz rekat namaz kılarsa Allahu Teala ona yüz melek gönderir. Bunlardan otuzu ona cenneti müjdeler. otuzu cehennem azabından emniyette olduğunu söyler. otuzu dünya afetlerini ondan geri çevirir. on melek de o kimseyi şeytanın tuzaklarından muhafaza eder. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bu gecede evvela bir tesbih namazı hocam. Ondan sonra yüz rekat hayır namazı kılan, bak bu yüz rekat namazı kılan kimse o sene ölürse şehitlik mertebesine nail olur. Namaza da şöyle niyet ederiz. Niyet ettim ya Rabbi rızayı şerifin için namaza. Beni affı ilahine, feyzi ilahine mazhar eyle. Kalbimden kasveti, dünya ve ahiret sıkıntılarını halas eyle. Şüheda defterine kaydeyle ya Rabbi. Allahu Ekber.
Dedin. Her rekatta Fatiha'dan sonra on tane İhlas. İki rekatta bir selam verirsin. Tamam mı? yüz rekat kılarsın. elli tane iki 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 kıldın mı yüz rekat. Namazdan sonra Allah Teala'nın Hu isminin ebced değeri on birdir kardeşler. Peygamber Efendimizin isimlerinden Taha isminin Esmaün Nebi'den ebced değeri de on dört olduğu için on bir şeyi on dört defa okuyoruz. bir. İstiğfar okuyorsun on dört kere. Salavat okuyorsun on dört kere. Fatiha okuyorsun Besmele ile on dört kere. Ayetül Kürsi Besmele ile on dört kere. Tevbe suresinin son iki ayeti var ya. Bismillah. Lekad ca'ekum rasulun min enfusikum aziz. Aleyhi ma anittum harisun aleykum bil mu'minine raufur rahim. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu. Aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Tevbe suresinin son iki ayeti. Bunu on dört defa, on dört kere Yasin, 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 Yasin diyorsun on dört kere. Sonra bir tane Yasin okuyorsun. Ya kardeşlerim, on dört kere Kul huvallahu ahad İhlas suresini okuyorsun. on dört kere Felak okuyorsun. on dört kere Nas suresini okuyorsun. on dört kere Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. on dört kere ve on dört kere de kardeşlerim salavat-ı şeri, salat-ı münciye. Salat-ı münciye biliyorsunuz. Salaten tüncina diye geçer kaynaklarda. Her yerde var. on dört kere de salat-ı münciye okunur. Ondan sonra dua edilir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemi'il ahvali vel afat ve takzi lana biha cemi'al hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha indeke a'la'd derecat ve tubelliğuna biha aqsal gayat min cemi'il hayrati fil hayati ve ba'del memat. Amin ya mucibed da'vat. Amin ya mucibed da'vat. Amin ya mucibed da'vat. Bununla kardeşlerim on dört kere okursun, muazzam. O sene ölürse diyor şehit olarak vefat eder. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kardeşlerim Allah kabul etsin. Bu güzel gecelerde bize de dua etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.